Herkese merhaba. Bugün sizlere önemli bir konudan bahsedeceğim. İsveç'e geldiğiniz zaman yapmanız gereken bazı başvurular var. Önemli başvurular var. Bu başvurular neler? Bunları yapmadığınız zaman hangi sıkıntıları yaşarsınız? Bunlarla ilgili sizlere bilgi vermeye çalışacağım bu videoda. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz zaman gerçekten önemli bilgiler edinmiş olacaksınız. Şimdi sizlere İsveç'e yerleştikten sonra hemen yapmanız gereken 8 tane önemli başvuruyu anlatmaya başlıyorum. Evet, birincisinden başlayalım. Arbetsförmedlingen, yani bizdeki iş ve işçi bulma kurumu. Buraya geldiğiniz zaman, yerleştiğiniz zaman bu kuruma gidip kaydınızı olmak zorundasınız. Hem iş bulmada veya herhangi bir işsiz kaldığınız durumlarda bu kurumdaki başvurunuz çok önem arz ediyor. Bu kurumun size nasıl bir faydası oluyor başvuru yaptığınız zaman? En önemlisi kendi alanınıza yönelik iş bulmalarda sizi yönlendiriyorlar. Size tekliflerde bulunuyorlar. Yine kaydınızın orada veya başvurunuzun orada olmasının önemi ne? Herhangi bir işsiz kalma durumunda işsizlik maaşı almak için de burada kaydınızın bulunması çok önemli. Çünkü ilk size sordukları işsiz kaldıktan sonra iş ve işçi bulma kurumunda kaydınız var mı yok mu? Yani yeni bir iş aramaya başladınız mı başlamadınız mı? Bunu sizlere ilk olarak soruyorlar. Onun için Arbetsförmedlingen yani işçi bulma kurumuna ilk geldiğiniz zaman hemen başvurunuzu yapıp bu kurumda kayıtlı olarak görünmek zorundasınız. İkinci önemli başvuru, mutlaka bankaya gidip bir hesap açmak zorundasınız. Bu da çok önemli. Niye önemli? Çünkü burada elden bir para verme gibi bir durum yok. Bütün hesaplar veya para yatırmalar veya diğer işler hepsi banka üzerinden dönüyor. Sizin orada bir hesabınızın olması lazım ki bir maaş alma durumlarında direkt hesabınıza yatsın. Birincisi bu. İkincisi burada ID denilen bankalardan alınan bir sistem var. Bu telefonunuza kuruyorsunuz bu ID sistemini ve bütün onay işlemlerinde her şeyde bu ID'yi kullanıyorsunuz. Herhangi bir başvuru yaparken, herhangi bir işleminizi yaparken, bir para gönderme işlemi yaparken, yani aklınıza gelebilecek bütün her şeyi bu banka onay sistemi üzerinden yapıyorsunuz. İşte bunu da yapabilmeniz için sizin bankada mutlaka bir hesabınızın olması lazım.
Yine bankada hesabınız varsa Swish denilen burada çok kullanılan bir sistem var. Para gönderme sistemi. Yine hiçbir ödeme yapmıyorsunuz. Herhangi bir havale ücreti ödemiyorsunuz. İşte bu da yine bu Swish, yani para gönderme veya para alma işini yapabilmeniz için yine bankada mutlaka hesabınızın olması lazım. Evet, üçüncüsü ve en önemlilerinden biri de bu. Burada Boplats dediğimiz ev bulma sistemine mutlaka başvurunuzu yapmanız lazım. Kayıt olmanız lazım. Hemen hemen her videoda ben bu konuya değiniyorum. İsveç'te en büyük problemlerden birisi bu. Kiralık ev bulma. Satın almak zaten belli bir birikiminizin olması lazım. Belli bankada bir paranızın olması lazım. O belki sonraki aşamalarda yapılan bir şey. Ama buraya geldiğiniz zaman bu Boplats dediğimiz ev sistemine kaydınızı yaptırmanız lazım ki ne kadar erken bu kaydı yaptırırsanız size ev çıkma şansı veya ev bulma şansı bu kadar fazla artıyor. Diyelim ki geldiniz, 6 ay sonra başvurdunuz, 1 yıl sonra başvurdunuz. Size ev çıkmasını da veya kiralık ev bulma şeyini de bu kadar süre siz ertelemiş olacaksınız. Onun için geldiğiniz zaman bu sisteme hemen kaydınızı yapmanız lazım. Hem eşiniz hem kendiniz başvurunuzu yapıp sisteme dahil olabilirsiniz. Artık belli bir süre sonra sizlere ev teklifleri geliyor. Tabii işiniz varsa, herhangi bir iş şeyiyle başvuru yapmışsanız, iş sözleşmesi ile başvuru yapmışsanız bu sisteme evin çıkması, evi almanız, evi kiralamanız daha kısa sürede oluyor. Herhangi bir işiniz yoksa tabii süre 1 yıl, 2 yıl, 3 yıla kadar çıkabiliyor. Onun için bu sisteme sizin mutlaka ve mutlaka dahil olmanız lazım. Başvuru yapıp üyelik işlemini başlatmış olmanız lazım. Yıllık bir 300-350 kronluk bir ödemesi var. Onu da zaten yapmış olmanız gerekiyor. Diğer bir başvuru ehliyet. Şimdi diyeceksiniz ki ehliyet ne ki? Ehliyete niye başvuru yapıyoruz? Gerçekten burada her iş görüşmelerinde, her iş başvurularında size sordukları sorulardan birisi ehliyetiniz. İsveç ehliyetiniz var mı? Şimdi şunu söyleyebilirsiniz, benim ehliyetim var Türkiye'de. Türkiye'den aldığınız ehliyet burada sadece bir yıl geçerli. Bir yıldan sonra geçerliliği kalkıyor ve sizin İsveç ehliyetini almış olmanız lazım. Diyeceksiniz ki yani niye bu kadar hemen başvuru yapalım? Belli bir süre sonra yapsak, bir yıl sonra yapsak. Burada zaten siz ehliyete başvurduğunuz zaman yapılacak çok şey var ehliyetle ilgili. Zaten yani başvuru yaptıktan sonra eğer böyle hemen başarabilirseniz, hemen ehliyet alabilirseniz zaten 5-6 ay geçiyor. Bir de burada ehliyet almak çok zor. Yani çok böyle kurallara çok dikkat ediyorlar. Sizi öncelikle yazılı bir sınava giriyorsunuz. Ondan önce tabii iki başvuru daha var. Onları halk eğitimi dediğimiz eğitimler var. O eğitimleri alıyorsunuz. Sonra yazılı sınava giriyorsunuz. Yazılı sınav gerçekten çok zor. O aşamaya geçtikten sonra direksiyon sınavına giriyorsunuz. Direksiyon sınavı şöyle, 45 dakika sürüyor. Yanınızda bir tane görevli kişi var ve siz sürmeye başlıyorsunuz. Şunu diyebilirsin, ben işte Türkiye'de 10 yıldır, 15 yıldır sürüş yaptım, araba kullandım, çok tecrübeliyim. Burada araba kullanmanıza bakmıyorlar, tecrübenize bakmıyorlar. İsveç'teki kuralları, trafik kurallarını bilip bilmemenize bakıyorlar. Bu yüzden o kurallardan bir tanesinde bir hata yaptığınız zaman sürüşten kalıyorsunuz. 45 dakikalık araba sürüyorsunuz. Hepsini çok iyi yaptınız. Diyelim ki durmanız gereken bir çizgide durmadınız veya işte biraz hızlı gittiniz. İşte 30'dan gidilmesi gereken yerde 32 kilometre hızla gittiniz, kaldınız. Yani çok titizler, hiç afları yok ve bazen 5 kere, bazen 10 kere, bazen 20 kere sürüşlere giren insanlar var. Onun için gelir gelmez bunu hemen ehliyet almayı hemen gündeminize almanız lazım ve hemen hemen 6 aylık veya 1 yıllık sürenizi buna ayırmanız lazım. Gerçekten burada ehliyet almak çok zor. Yani gözünüzü korkutmak istemiyorum ama gerçekten insanı zorlayan bir durum İsveç ehliyeti almak. Yine bir diğer dördüncüsü kurslar. Mutlaka gelir gelmez hemen bir kursa, İsveççe kursuna kaydınızı yaptırmış olmanız lazım. Kurslarda sıra var. Başvuru yaptıktan sonra belli bir süre sonra sizi çağırıyorlar. Onun için İsveç'e yerleştikten hemen sonrasında bir İsveççe kursuna gidiyor olmanız lazım, başlıyor olmanız lazım. Çünkü burada iş almanın önemli şartlarından bir tanesi de dile hakim olmak. Şunu diyebilirsiniz, benim İngilizcem çok iyi, İngilizceyle işimi yürütebilir miyim? Bunu söylemiştik. Eğer uluslararası bir şirkette İsveç'te bulunan uluslararası bir şirkette çalışmıyor iseniz İsveççe'ye sizin hakim olmanız lazım burada iş almanız için. Hakim olmak derken akıcı konuşma anlamında söylemiyorum. Yani dilde belli bir seviyede olmanız lazım. Bunu da bu seviyede sizin kazanabilmeniz için kurslara mutlaka gidiyor olmanız lazım. Gelir gelmez sizin kurs başvurusunu yapmış olmanız lazım. İş ve işçi bulma kurumu dedik. Ondan sonra ev sırasına girme dedik. Bankada hesap açma dedik. Kursa gitme dedik. Yine önemli bir başvuru. Çocuklarınız için okullara gidip okul kaydını da yaptırmanız lazım. Şimdi burada çocuklar geldikten sonra hemen direkt okullara göndermiyorlar. Önce burada çocukların alışması için bir hepsinin toplandığı bir okul var. Önce çocukları alışma okuluna alıyorlar. Burada bir hafta, 2 hafta, 3 hafta veya bir ay burada çocuklar eğitim alıyorlar. Hem adapte olma eğitimi hem de okullarda gerçekten sıra oluyor. Sizin çocuğunuzu okuldaki sıraya beklerken eğitimi aksamasın diye böyle okullar var. Ve siz bu okullara gidip kaydınızı yapmış olmanız lazım. Başvurunuzu yapmış olmanız lazım. Burada da geç kalırsanız çocuğunuzun okula başlaması da gecikmiş olacaktır. Onun için mutlaka okul başvurusunu da hemen İsveç'e yerleşir yerleşmez yapmış olmanız lazım. Yine diğer önemli başvurulardan bir tanesi, burada Skatteverket'e gidip bizde karşılığı nüfus müdürlüğü olan merkeze, birime gidip nüfusa kayıt olmanız lazım. Çünkü buraya gidip artık ben burada yaşıyorum, burada yerleştim. Bu işlemi yapacaksınız ki ID kartlarınızı alabilirsiniz. Yani bizdeki nüfus cüzdanı gibi düşünün. O kartları alabilirsiniz ve burada kayıtlı görünmek için gidip bu nüfus müdürlüklerine sizin başvuru yapmış olmanız lazım. Bu da önemli başvurulardan bir tanesi. Yine diğer bir başvuru bizim İsveççemizi geliştiren, İsveççemize en büyük katkılardan birisi olan kütüphane kartını almış olmamız lazım. Bunun için de bir yakınımızda bulunan bir kütüphaneye gidip kütüphane kartı için başvuru yapmış olmanız lazım. Sizin kütüphaneden yararlanabilmeniz için. Evet.
Bu önemli 8 başvuruyu mutlaka yapmış olmanız lazım gelir gelmez. Çünkü bu konuda insanlar geç kalabiliyor, belki erteleyebiliyorlar veya unutabiliyorlar. Bu başvurularda geciktiğiniz zaman belli bir şeyden sonra artık keşke gelir gelmez bu işlemi yapmış olsaydım diyebiliyorsunuz. Onun için bu pişmanlığı yaşamamak için mutlaka ve mutlaka bu saydığım 8 önemli başvuruyu gelir gelmez yapmanız lazım. Evet, bu videoda İsveç'e yerleştiğiniz zaman yapmanız gereken başvuruları saydım. İnşallah işinize yarar bu bilgiler ve bir gecikme yaşamamış olursunuz. Umarım sizler için faydalı olur. Evet, 8 önemli başvuruyu söyledik. Bunları unutmamanızı önemli tavsiye ediyorum. Bugünkü videomuzun konusu buydu. İsveç'e geldiğiniz zaman yapmanız gereken başvurular. Bunları asla ve asla unutmayın. Bir de unutmamanız gereken şeyi söyleyelim. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın.